Dönüşüme hoş geldiniz.
Bir büyüğümün de dediği gibi, önce selam sonra kelam deyip başlayalım inşallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Başlarken dediğimiz gibi, İyi ve İyilik Nedir adlı podcast'imizi çekmek için bir aradayız. Bugün Adana İHH ve Asim Başkanı Mahmut Eraslan abiyle beraberiz. Kendi fikirlerimizi dile getirmeden önce Yusuf'tan iyi ve iyilik nedir'in literatürdeki anlamını duyalım inşallah.
Tabii ki. İyi, günlük dilde hoş, olumlu, arzu edilen veya istenilen niteliklere sahip olan kavram demektir. Felsefi anlamda iyi, Platon'a göre en yüksek gerçeklik ve mutlak bir değer olarak görülür. Ona göre iyi, varlığın ve bilginin kaynağıdır. Aristoteles'e göre iyi, bir şeyin kendine özgü amacına ulaşmasıdır. Örneğin bir insan için iyi, erdemli bir hayat sürmektir. Kant'a göre iyi, koşulsuz olarak iyi olan, yani hiçbir dış amaca bağlı olmayan iyi niyettir. Ahlaki anlamda iyi, ahlaki olarak doğru olanı ifade eder. Toplumun, dinin veya evrensel değerlerin onayladığı davranış biçimleri bu kategoriye girer. Yardımseverlik ve dürüstlük bunlara örnek olarak verilebilir. Psikolojik anlamda iyi, bireyin iç huzuruna ve tatminine ulaşmasını ifade eder. İyiliğin günlük dildeki anlamı, başkalarına yardım etmek, zarar vermemek, olumlu davranışlarda bulunmak. Felsefi anlamda iyilik, Platon'a göre iyilik insanın ruhunu arındıran ve onu gerçek bilgiye ulaştıran bir durumdur. Aristoteles'e göre iyilik, bireyin kendisi ve başkaları için faydalı olan eylemlerde bulunmasıdır. Spinoza'ya göre iyilik, insanın varlığını sürdürmesine ve gelişmesine katkıda bulunan her şeydir. Ahlaki anlamda iyilik ise başkalarının iyiliğini gözetmek, adalet ve sevgi gibi erdemleri uygulamakla ilişkilidir. Dini anlamda iyilik ise yaratıcının emirlerine uymak ve insanlara karşı merhametli, adil ve sevgi dolu olmakla bağlantılıdır. İslam'da iyilik, ihsan ve sadaka kavramlarıyla örtüşür. İhsan kelimesi sözlükte güzel olmak manasına gelen hüsn kökünden türetilmiş bir kelime olup genel olarak başkalarına iyilik etmek ve yaptığı işi güzel yapmak şeklinde kısmen farklı iki anlamda kullanılmaktadır. Psikolojik anlamda iyilik, bireyin kendisi ve çevresiyle uyumlu, tatmin edici bir hayat sürmesine katkıda bulunan davranışlardır. Sosyolojik anlamda iyilik, toplumsal dayanışmayı ve huzuru arttıran eylemler.
Kendi fikirlerime, şimdi ben iyi ve iyilik kavramlarını felsefi anlamda, ahlaki anlamda, psikolojik anlamda, sosyal anlamda sizlere aktardım. Ve kendi görüşlerime geçmeden önce inandığımız dinin son peygamberinin iyi ve iyilik kavramları hakkında biz insanlara aktarmış olduğu hadislerden dikkatimi çeken birkaçını sizlerle de paylaşmak istiyorum. Örneğin iyilik güzel ahlaktır. Örneğin insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Örneğin bir iyiliğe vesile olan o iyiliği yapan gibidir. Örneğin kim bir iyilik yaparsa ona 10 katı verilir diyebilirim. Ve şimdi bu kadar şey anlattım ve sıra benim iyi ve iyilik hakkındaki düşüncelerimde. Bana göre iyilik ve iyi kavramları ucu açık ve duruma göre değişkenlik gösteren kavramlardır. Kısaca açıklamam gerekirse iyi daha çok bir nitelik ya da varoluş biçimini ifade ederken iyilik bu niteliğin eyleme dönüşmüş hali veya somut bir durumu temsil eder. Yani iyilik, iyi olmanın pratikteki yansımasıdır. Bence insan iyilik yaparken iki farklı düzeyde iyilik gerçekleştirir. İlki yaşadığı çevrede tanıdığı insanlara maddi veya manevi destek olmak veya hiç tanımadığı yardım talebinde bulunan insanlara yardımcı olmaktır. Bu bireyler arası bir iyilik türüdür. İkinci iyilik ise ilkini kapsayarak daha geniş bir anlam taşır. Yapılan eylemin yaşadığımız dünyada hatta galaksi üzerinde bıraktığı olumlu etkiye odaklanır. Bu iyiliğin bireysel düzeyden evrensel bir boyuta taşındığı bir anlayıştır. Bana göre iyilik böyle tanımlanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ve şimdi de Muhammed'in iyi ve iyilik hakkındaki görüşlerini öğrenmek için ona soralım. Ve
Ya bana göre iyilik ve iyi insandan insana değişen, birine göre iyi olanın diğerine göre aynı anlamı kazanmayacağı bir kavramdır. Çünkü benim iyi ve benim için iyi olan, iyi olarak nitelendirdiğim bir başkası için iyi olmayabilir. Örneğin şunu düşünelim. Herhangi biri kitap okumak iyidir desin. Ama bu bir başkası için kötüdür. Çünkü kitap okumak için insanın konfor alanından dışarıya çıkmayı göze alması gerekir. Gerektiğinde gözünün, belinin ağrımasına razı olması gerekir. Buna razı olmayan için kitap okumak iyi bir şey değildir. Bunun gibi farklı konularda iyi ve iyilik değişiklik gösteren bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Ben burada sözü uzatmadan Mahmut abiye dönmek istiyorum. Abi, sence iyi ve iyilik nedir?
İyi ve iyilik. Şöyle söyleyeyim. Kendi algım, iyilik samimiyettir.
İyilik samimiyettir diyorsun.
Evet, iyilik samimiyettir. Samimi insanlar iyidir zaten. Ve iyilik sınanmaktır. Kendi cephemden baktığımda. İyilik hayırda yarışmaktır. İyilik paylaşmaktır. İyilik taşımaktır. İyilik ulaştırmaktır. Zaten bu söylediğim şeyleri yapanlar iyilerdir, iyi insanlardır.
Hı hı.
Ve Hazreti Ali'nin çok veciz ve hoşuma giden bir sözü var. Diyor ki karşılığında kötülük göreceğinizi hiç düşünmeden iyilik edin. Yani iyilik pazarlıkla yapılan bir şey değil. Pazarlıklı bir iş değil yani iyilik. İyi insan da pazarlık yapan kişi değildir. İyiliği yaparken hani pazarda pazarlık yaparsın, pazarlık yapmıyor iyiler.
Aynen abi.
Gönülden.
Gönülden, yürekten, onun için ilk cümlem samimiyet oldu.
Hı hı.
Gerçekten iyiliği yapan insanlara bakın, samimidir, hasbidir ve bir duruş sahibidir. Ve benim çok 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 sevdiğim bir cümle var. Bunu büyüklerimiz o kadar derin bir cümle ki pratiğini de tarif etmişler. Çerçevesini de çizmişler. Diyorlar ki bu çok derin bir söz aslında. Söyleyip geçiyoruz. Bir iyilik yap, al at denize. Ya düşün, bir iyilik yap, al at denize. Balık bilmese Halik bilir. Koskoca okyanus. Ama o okyanusta kaybolmuyor. Çünkü o iyiliği bilen biri var. Yani o iyiliği emreden yaratıcı var. Dolayısıyla yeryüzünde bana göre bir de şöyle bir ayrıma gitmiyorum ben. Ya iyiler Müslümanlardır. Genelde işte Müslüman, gayrimüslim. Buraya asla ben bu şekilde bakmıyorum. Benim nazarımda dünyada iki insan var. İyiler ve kötüler. Yani Yahudiydi, Hristiyandı, ateisti, şuydu buydu. Çok önemli değil. İyiler ve kötüler. Bir insan eğer iyilik yapıyorsa, o kavramın içini dolduracak bir adım atmışsa o iyiliktir yani. Hani Peygamberimiz diyor ya, ya işte en basit bir iyilik yolda gördüğünüz yol ortasında birine zarar verecek taşı kenara kaldırmanız. Şimdi bunu bilinçli bir şekilde yapan, ateist de olsa başka bir şey de olsa alıp kenara koyduktan sonra iyiliğini yitirir mi o iyilik?
Yitirmez kesin.
Yitirmez.
Yitirmez kesinlikle.
O bir iyiliktir ve onu yapan o an iyi bir insandır.
diye düşünüyorum.
Ama abi şöyle bir şey var. Mesela sen iyi insanın bir nevi tanımını yaptın burada bize.
Aha.
Ama iyi dediğimiz insan, hani sen iyilik yapmaya çalışıyorsun. Çok güzel şekilde koşturuyorsun. Ama bu iyiliğini senin hani iyi olduğunu bilenler senin de bunu suistimale yol açıyor. Mesela senin iyi olduğunu bilip seni kullanıyorlar. Yani biz burada bunun buradaki samimiyetin dozunu, buradaki iyiliğin dozunu nasıl ayarlayabiliriz?
Ya şöyle, şimdi bizim referansımız Müslüman olmamız hasebiyle Kur'an-ı Kerim'dir. Mesela yine etkileyici bir ayet mealinde diyor ki sana kötülük yapana iyilikle mukabele et. Ve bunun yansımasını da şöyle tamamlıyorlar. Sen sana kötülük edene iyilikle karşılık ver. Onun bir gün dost olarak döndüğünü göreceksin. Yani iyilik iyi bir yatırımdır. Çünkü bunu Allah böyle tarif ediyor. Yani az önce söyledim ya, iyilikte pazarlık olmaz.
Hı hı.
Yani bir insana sen iyilik yapıyorsan bunun karşılığını beklememen lazım.
Beklemememiz lazım o zaman.
Suistimal oluyor mu? Evet oluyor. Mesela biz işte bir yardım organizasyonu içerisindeyiz.
Hı hı.
Biz mesela tespitlere ekiplerimizi gönderiyoruz. İşte kurumumuza başvurular oluyor. Biz burada mesela zaman zaman diyelim ki istismara uğradığımız oluyor ama tecrübeden hareketle biz bunun önlemlerini alıyoruz.
Hı hı.
Kurumsal anlamda söylüyorum. Yoksa bu mutlaka olacak. Ama biz birileri istismar edecek diye iyilikten asla asla vazgeçmeyeceğiz, geçmemeliyiz.
O zaman şöyle diyoruz o zaman: kötüler olacak. Hayatta illa kötüler karşımıza çıkacak.
Evet.
Ama biz iyilikten vazgeçmeyelim diyoruz.
Kesinlikle. Çünkü eğer bu dünyanın bir tadı tuzu olacaksa iyilerin sayısının çoğalması lazım. Yoksa bakın yeryüzünde liderlere baktığınızda kötüler hakim değil mi? O yüzden dünya ateş topuna dönmüş. Neden? Eğer bugün dünyayı yöneten o süper güçler denilenler, yani yine söylüyorum, inancını bir kenara bırakıyorum. İyi insanlar olsalar, barış dilde değil, pratikte karşılık bulsa dünya daha yaşanır bir yer olacak. Ama maalesef samimiyet olmadığı için dillerinin söylediğini pratikleri tamamen reddediyor. Çünkü kötülük yapmaya devam ediyorlar yeryüzünde. O yüzden iyilerin sayısının çoğalması için devam etmeliyiz ve kendimizi eğer bu işlerin içinde devam ediyorsak iyilerden saymalıyız. Ben mesela kendimi iyilerden sayıyorum. Manen Allah katındaki konum, bunu konuşmuyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Eyvallah.
O Allah'ın beni nerede nasıl konumlandıracak? Çünkü en hassas terazi Allah'a aittir diyorlar. Yani Allah'ın terazisi hassastır, samimiyeti ölçer. Onun dışında hiç kimse ölçemez. Ben iyilerden yana tavrımı koydum. Siz de mesela iyilerdensiniz. Neden? Böyle bir kavramı işlediğinize göre iyilik diye bir derdiniz var sizin.
Kesin abi olmasın.
Bunu işlediğinize göre siz iyilersiniz.
Abi ben senin zaman zaman Suriye'ye gittiğini biliyorum.
Evet.
Şimdi orada da iyilik çalışmaları yaptığınızı biliyoruz. Ha biz Yusuf da ben de Suriye'ye gitmiş insanlar değiliz. Şu ana kadar gitmedik. Ama orada sen bunun karşılığını zaten beklemediğini sen zaten ifade ediyorsun. Orada yaptığın çalışmada mesela o iyiliği yaptığındaki o sendeki tarif, oradaki mutluluğun nasıl bir şey? Yani o his nasıl bir şey sendeki karşılığı ne?
Şimdi aslında bazı şeyler için söylenen bir söz var. Şunu diyorlar ya işte X anlatılmaz yaşanır.
Heh,
İşte mesela hacca gidenlere sorarlar. Ya anlat dersin, der ki ya anlatılmaz ki yaşanır. Gerçekten bazı şeyler yaşanınca anlamlı oluyor. Gerçekten oraya gittiğimizde duygular sürekli değişken. Ya mesela işte hava şu an artık kış aylarına girdik, soğuk. Mesela bir çadıra giriyorum ben orada. İşte bir gıda paketi, bir bot ya da mont bıraktık. O mutluluğu an yaşıyorum. Ancak o kıyafet onu ısıtacak fakat yattığı yer çok soğuk. Çadır çok soğuk içerisi. Şimdi ben eve geldiğimde bazen o duyguyla geliyorum. Yattığımda bir an o çocuk benim mesela düşünce dünyamda büyük bir yer teşkil ediyor. Sonra Gazze'ye gidiyor zihnim. Diyorum ki ya Suriye'den daha kötü. Ve o an mutlulukla acı arasında bir şeyler yaşıyorsunuz. Ve bu bir tanesi. Yetim kalan çocuklar mesela onlarla farklı bir duygu yaşıyorsunuz. Gelip işte sizin yüzünüzü okşuyor. Saçınıza dokunuyor. Yani bunun işte mutluluğu nasıl tarif edelim? Yani bir yetim seni okşadı. Halbuki ise Peygamber Aleyhisselam diyordu ki bir yetimin başını okşayanın saçlarının işte tanesi kadar günahları dökülür veya onu gözeten iki parmak mesafesidir cennette. Şimdi ben okşanıyorum. Yetim tarafından seviliyorum. Şimdi bunu nereye oturtayım, nasıl oturtayım? Yani o çocuk işte belki de bir baba sevgisinin o boşluğundan hareketle ben yakınlık gösterince bana dokundu. Ve bu sürekli değişiyor. Belki hani bu işin duygusal boyutu ama sonuçta duygularımız var. Ama sonuç itibariyle şunu yaşıyorum.
kesinlikle.
Mutluyum. Neden? Dokunabildim. Birilerine dokunabildim. Birilerinin vesilesiyle gittik. Birilerine dokunduk. Zaten biz hayır sahiplerinin hayrına götürüyoruz oraya. Bu yüzden orada gittiğinizde daha çok işte maddeci yaklaşmıyor çocuklar, aileler. Ya mesela elimizde diyelim ki paket yok. Çadır bölgesinde durduk. Oranın yaşlısı mesela çok karşılaştım. Israrla diyor ki gel bir çayımızı iç. Misafirimiz ol. Şimdi bakıyorsunuz İlginç bir şey yani bu insan yani ya kenarda kıyıda bir miktar para var mı ya da bir gıda paketi verir misin demiyor. Tam tersine o yokluğun içerisinde çadırda ısrarla diyor ki onur duyarım, şeref duyarım bir çayımı içersen. Şereflendirmiş olursun çadırımı. Ya o kadar nezaket sahibi insanlar var. Şimdi onlar böyle bakmayın, Türkiye'den bir kısım insanların baktığı gibi işte bedevi, görgüsüz, ırkçı, şu bu. O iddiada bulunanların aslında ruh hali, psikolojisi. Tarif ettiği insan öyle bakmıyor. Yani burada diyor ki siz bizim ülkemize yardıma geliyorsunuz. Diyor ki sizin gibi bir insanı onur duyarım ağırlamaktan. Bir çayımızı için, ekmeğimizi bölün yiyin. Bu şekilde öyle olunca da dediğim gibi her dokunduğunuz, her baktığınız, her gördüğünüz sizi üzmekle birlikte yaptığınız şeyleri mutlu ediyor ve dönüş yeni bir projeye sürüklüyor sizi. Nereye giderim? Nasıl üretirim? Nasıl tekrar vesile olurum ki şöyle kapatayım burayı. Peygamber Aleyhisselam diyor ki iyiliğe vesile olan, yani hayır yapan, buna vesile olan her neyse yapılan, yapan gibidir. Yani ben cebimden sürekli bir şey çıkarma imkanım yok. Öyle bir maddi gücüm yok. Ama ben emanetlerini alıyorum, kurumsal anlamda söylüyorum yine.
Hı hı.
Götürüyorum, vesile oluyorum ve onun gibi sevap alıyorum. Bundan daha güzel ne var? Bir sürü arkamızda duacı bırakıyoruz.
Allah razı olsun abi sana. İnşallah abi. O zaman biz Adana İHH'nın sloganıyla veya gerçekten gerçi tüm İHH'nın sloganıyla iyilik her zaman her yerde deyip Yusuf Hocam da dinleyicilere söylemek istediği bir şey vardı en son olarak. Onu da söylesin. Bitirelim inşallah.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sizin de iyi ve iyilik hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Yeni bölüm gelene dek kendinize iyi bakmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
Dönüşüme hoş geldiniz.